Yeni bir sızma makinesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bu videomuzdaki sızacağımız makinenin adı jangow 01 olarak geçiyor. Bu makineyi vulnhub üzerinden indirdim. Şimdi sizlere nasıl sızılacağını, hangi yolları izleyeceğimizi göstereceğim. Ben makineyi az önce sızdım. Yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat kadarımı aldı. Karıştırdığım yerler oldu. Çok fazla takıldığım yerler oldu. <clears throat> Ama kendime çıkarttığım bir ders oldu. Zafiyet bulduğumuz yerden ilerlememiz bizi her zaman bir adım daha öne geçiriyor. Başka bir zafiyet aramak yerine zafiyet bulduğumuz yerden ilerlememiz her zaman daha iyi oluyor. Bunu çıkarmış oldum. En azından zafiyet bulduğumuz yerde gidebildiğimiz yere kadar gidip eğer oradan bir sonuç elde edemezsek farklı yöntemlere başvurmamız gerektiğini anladım. Bunun için çok uzun sürdü aslında. Yani yarım saat kadar sürdü. Şimdi bu videomda sizlere hangi yolları izlediğimi anlatacağım. Yani tek tek yanlış yaptığım yerleri, üzerine durduğum yerleri anlatmak yerine çözümü nasıl bulduğumu anlatacağım. Makineye tekrardan sıfırdan başlar gibi başlıyorum şu anda. İlk önce yine her zaman gibi arp scan komutumu çalıştırarak burada makinemin IP adresini buluyorum. Daha sonrasında makineme, burada zaten az önce yazmıştım. Tekrar yazmama gerek yok diye düşünüyorum. Fufuf atıyorum ki dizinleri bulayım. Bu burada dizinleri ararken buradan bir nmap taraması atacağım. Bu da aynı şekilde burada duruyor hala. Nmap taramamı atarken de Google'dan gidip IP adresini URL üzerine yazıp bir siteye göz atacağım. Evet, verilen IP adresine giriş yaptığım zaman beni bu şekilde bir site karşılıyor. Siteye giriş yaptığım zaman ise bu şekilde bir arayüz karşılıyor beni. Bu arayüzü ben tek tek inceledim. About kısmında aşağıya kaydırıyor. Project kısmında aşağıya kaydırıyor. Fakat burada Buscar'a bastığım zaman burada bu şekilde bir Buscar'ın bir değerinin olduğunu gördüm. Ve bu değer üzerinden ilk önce bir SQL açığı var mı yok mu diye kontrol etmek için bu şekilde bir sorgu gönderdim fakat bir geri dönüş olmadı. Daha sonrasında bunu string olarak göndermeye çalıştım. Yine bir dönüş olmadı. Ondan sonra dedim ki ben kendi kendime bakalım burada bir command injection açığı var mı dedim. Ve gördüğünüz gibi burada bir command injection açığı var. Ve bunun üzerinden ilerlemek yerine WordPress üzerinden ilerledim. Bu beni çok fazla zaman kaybettirdi. Command injection açığını gördükten sonra burada gizli bir dosya var mı diye kontrol ettim. Burada gördüğünüz gibi gizli bir dosya gözükmüyor. Daha sonrasında burada bir uname a çalıştırıp Linux'un hangi versiyonu kullandığını gördüm. 4.4.0 versiyonunu kullanıyor burada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında hangi dizinde olduğumu öğrenmek istedim. Ve şu anda var www html site dizinin içerisindeyiz. Bu dizinin içerisinden çıkıp şöyle bir şey yaptım. Var www html yapıp bu şekilde burada backup adında gizli bir dizin olduğunu gördüm. Burada backup adında bir dosyayı gördükten sonra bunu okumaya karar verdim. Daha sonrasında burayı ls cat'le değiştirip .backup yazdığım zaman bana burada bazı bilgiler verdiğini gördüm. Daha sonrasında bu bilgileri öncelikle bir kendi kalemimize bir kopyalayalım ve bunu inceleyelim.
Evet, bu bilgilerin burada durması bizim az sonra işimize yarayacak. Neden işimize yarayacağını da anlatacağım. Nmap taramamız hala bitmedi. %96 şimdi bitmek üzeredir. Nmap taramamız da bittik de, evet bitti. Nmap taramamıza baktığımız zaman burada FTP'nin açık olduğunu görüyorum. HTTP zaten açık. FTP 3.3 3.03 versiyonu kullanıyor. Daha sonrasında buradaki bilgilerden yola çıkarak FTP'ye giriş yapmaya çalıştım. Kullanıcı adı jangow 01, şifre Abigirl 69. FTP'ye başarılı bir şekilde giriş yaptıktan sonra buranın içerisine dolaşmaya karar verdim ve burada şu anda var www HTML sitenin içerisine giriyorum. Ve sitenin içerisindeki, bu arada bunu yanlış yerde çalıştırdık. Şunu bir exit diyelim. Testin içerisinde çalıştıralım ki içeriden çekeceğimiz bilgiler buraya kaydolsun. Buradaki index HTML'i çektiğimde burada kaynak kodlarını gördüm. Fakat sizin de görmeniz için bunu çekebiliriz. Daha sonrasında cd WordPress dedim. Bunun içerisindeki config.php'yi çektim. Şimdi testin içerisinde bir ls çalıştıralım ve bu config.php'yi okuyalım. Config.php okuduğum zaman da PHP ile yazılmış. Burada birkaç kod gördüm. Server name localhost, database desafio 02, username desafio 02, şifre abigirl olarak gördüm. Ama biz FTP'ye jangow 01 kullanıcısıyla giriş yaptığımız için buradan devam edeceğim. Yani bizim burada gördüğümüz bilgiler üzerinden giriş yaptığım için buradan devam edeceğim. Bu arada burada WordPress, videonun başında dediğim gibi WordPress üzerinden ilerlemiştim. Burada daha sonrasında tekrar bir ffuf atarak bu sefer buraya sadece WordPress dizini ekledim. WordPress dizini burada çalışa dursun. Bu sırada ben de şunu göstermek istiyorum sizlere. Burada WordPress var. Az sonra ffuf taramasını da göreceğiz. Daha sonrasında bir config PHP var. Ve bakın burada access denied for user desafio at localhost diyor. Ben bunu gördükten sonra bir SSH açığı olabileceğini düşündüm. SSH üzerinde ilerledim fakat Nmap taramalarını unuttum. Nmap'te SSH portunun açık olduğunu olmadığını unuttum. Daha fazla uzatmadan devam edelim. Şu anda FTP içerisindeyiz. Ve bakın burada FTP'ye giriş yaptığımız zaman Remote System Type is Unix diyor. Yani bizim burada kullanacağımız yetki yükseltme şu şekilde göstereyim.
Biz burada PWNkit adında hazır bir içinde zafiyet bulunduran dosya kullanacağız. Bu PWNkit Unix sistemde yetki yükseltmeye yarayan hazır bir şekilde yazılmış bir koddur. Daha sonrasında buradan pwnkit.c'ye gelip buradan kodunu okuyup şunu test dosyamızın içine çekelim. Ve burada gördüğünüz gibi bu kodu çalıştırmamız gerekiyor ki bu PWNkit'i çalıştırılabilir bir hale getirelim diye. Burada bunu da artık durdurabiliriz. Zaten config.php'yi gösterdim. Ls çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi PWNkit artık çalıştırılabilir bir halde. Fakat ben bunu FTP'nin içerisine yükleyeceğim zaman bunu FTP'den çalıştıramıyorum. FTP sunucusundan çalıştıramıyorum çünkü FTP'de buna hatalı giriş olarak gösteriyor. Bunun için makinemin üzerinden de giriş yapıyorum buraya. Makinem üzerinden de giriş yaptıktan sonra buradan Home'a gidiyorum. Jangow 01'in içine geldiğim zaman bakın burada user.txt var. Buradan da aynısını yapalım. Şu anda FTP sunucumuzla makinemizde aynı dizin içerisindeyiz. Bunun için ben bu PWNkit'i buraya yükleyeceğim. Bunu yüklemek için de put komutunu kullanıyorum ve içeriye şu anda PWNkit'i yüklemiş bulunmaktayız. PWNkit'i yükledikten sonra bakın burada tekrardan bunu çalıştırılabilir bir hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için makineme geri dönüyorum ve buraya chmod artı x PWNkit yazıyorum. Ve şu anda bu PWNkit'te bakın gördüğünüz gibi çalıştırabilir bir halde. Daha sonrasında slash noktamı koyup PWNkit yazıyorum. Bu arada çalıştırmadan önce şunu da göstermek isterim. Gerçi burada FTP sunucusunu tekrardan çalışmıyor. Burada bir whoami çalıştırdığım zaman Jangow kullanıcısı şu anda gördüğünüz gibi. Ama biz burada PWNkit'imizi çalıştırdığımız zaman tekrar whoami çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık root kullanıcısıyız. Bu makine çözümü bu kadardı. Bu makineden çıkardığım ders benim bulduğum zafiyet üzerinden ilerlemem gerektiğini öğrendim. Bu zafiyet üzerinden ilerlediğim zaman gördüğünüz gibi basit bir şekilde makine çözmüş bulunmaktayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makine çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.